Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pratik kıyır kıyır üzümlü kurabiye yapacağız. Bu kurabiye şipşak hazırlayabileceğiniz gibi tam bir çay yanı eşlikçisi. Nişasta ve pudra şekeri olmadan o çıtırtıyı şöyle yakalayacağız. Hepsi tarifin detaylarında olacak. Öncesinde kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Tarifin detaylarına geçelim. Yoğurma kabına yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşacık olmuş tereyağını ekliyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker. Videoda gösterdiğim şekilde bir parmak eksik ölçüsü budur. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir tam yumurta, bir yumurtanın beyazı, sarısını ise üzerine sürmek için kenara ayırıyorum. Yarım çay bardağı ince dövülmüş ceviz içi, yarım çay bardağı kuru üzüm ve bir büyük portakalın kabuğunun rendesi. Un ve kabartma tozunu eklemeden önce tüm malzemeyi homojen olacak şekilde önden karıştıralım. Daha sonra içerisine bir paket kabartma tozu ekleyelim. Bu tarifte aldığı kadar un kullanacağız. Bu ne demek? Unu az az ilave ederek yoğuracağız ta ki hamur elimize yapışmayana kadar. Tabii ki ben sizin için ölçerek yaptım. Unu birden boşaltmadım ve her zaman az az ilave edelim ki o güzel kıvamı yakalayalım. Öncesinde iki su bardağı un ekledim ve yoğurmaya başlıyorum. Baktım hala elime yapışıyor. Üçüncü bardak unu ekledim. Üçüncü bardak unun da önce yarısını eliyorum, ekliyorum. Baktım hala elime yapışıyor. Kalan yarısını da ilave ediyorum. Evet, yoğurdukça hamur kendini yavaş yavaş toplamaya başladı ama hala istediğimiz kıvamda değil. Hala cıvık. Bu sefer yarım su bardağı un ekliyorum. Yani kontrollü gidiyorum. Daha az un ekliyorum. Tekrar yoğuruyorum ve toplamda üç buçuk su bardağı un kullanarak ele yapışmayan güzel bir kıvamda kurabiye hamurumuz oldu. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Söylediğim gibi unun markasına göre bu miktar azalabilir, artabilir. Az az ilave ederek bu gördüğünüz kıvama getirerek, getirene kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Tereyağlı bir hamur olduğu için ben üzerini kapattım. Yarım saat buzdolabında beklettim. Yarım saatin sonunda kurabiye hamurunun yarısını yuvarlak yapacağım. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayın ve parmak uçlarınızla bastırıp düzleştirin. Bu kurabiyeyi yaparken genelde bu şekli veriyorum ben. Tepsiye dizerken aralıklarla dizeceğiz. Hafif kabarma payları olacak çünkü. Her bir kurabiye parçasının üzerine yumurta sarısı sürün ve çatalla videodaki gibi şekil verin.
İlk tepsi fırına gitmek için hazır. Diğer kalan hamuru ise kurabiye kalıpları ile şekillendireceğim. Bunun için hamuru iki yağlı kağıt arasında merdane ile önce bastırarak daha sonra yumuşak hareketlerle açarak ince, inceltelim. Çok ince olmasın, iki santim kalınlığında bir hamurumuz olacak. Bu aşamada istediğiniz kurabiye kalıbını kullanabilirsiniz ya da bardak ile de kesebilirsiniz. Evet, güzelce incelttikten sonra üstteki yağlı kağıdı kaldırıyorum ve herhangi bir kurabiye kalıbıyla hafifçe bastırarak şekiller çıkarıyorum. Kurabiye hamurları parmak uçlarınızla zorlanmadan yağlı kağıttan çıkacaklardır. Hepsini tepsiye dizdikten sonra da kalan parça hamurları birleştirip aynı işlemi uyguluyorum. Bu sefer farklı bir kalıp kullandım. Dediğim gibi dilediğiniz kurabiye kalıbını kullanabilirsiniz. Hamur bitene kadar aynı işlemi uyguladım. Tepsiye aralıklarla diziyorum. Üzerlerine yumurta sarısı sürelim ve yüz yetmiş beş derece fırında altı ve üzeri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Fırın için süre bilgisi vermiyorum. Her evdeki fırın farklı sürede pişirebilir. O yüzden altı üstü güzel bir şekilde kızardığında, videoda gördüğünüz gibi olduğunda kurabiyeleriniz hazır demektir. Soğuduktan sonra tüketip servis edebilirsiniz. Bu kurabiyenin en güzel tarafı ise kolay kolay bayatlamaması. Bekledikçe güzelleşen bir kurabiye. Cam kavanozlara koyun ve dilediğiniz zaman çayın yanında, kahvenin yanında tüketebilirsiniz. Misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Portakal kabuğu yerine limon kabuğu rendesi kullanabilirsiniz. E, pratik, nişasta olmadan, pudra şekeri olmadan bu kıyırlıkta ve lezzette kurabiye yapması bir tık zordur. Bu çok güvendiğim bir tarif. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.